Merhaba iPhoneTurka takipçileri. Uzun zamandır bir video paylaşmamıştık. Ama uzun zamandır çok farklı bir iPhone ürünüyle karşılaşmamıştık. Şimdi ise karşınızda iPhone on iki mini. iPhone on iki mini'nin kutusu gördüğünüz gibi, e, bu sene şarj aletinin de içinden çıkmasıyla birlikte bayağı incelmiş. İçerisinde kulaklık da yok, şarj aleti de yok. Elimizde on S var. Onu gösterelim. Oo, kutu büyüklüğüne bakın. Gördüğünüz gibi epey farklı. Üstelik iPhone mini olduğu için boyut olarak da oldukça farklı olacak. Şimdi bunun kutu açılımını yapalım. Her zaman olduğu gibi klasik bir kutu açılımı iPhone için. Evet. Ve karşımızda iPhone on iki mini. Evet, mavi renk. Bunu da açalım. Ve elimizde iPhone on iki mini. İçerisinden U S B C Lightning kablosu ve Apple sticker'ı, aynı zamanda sim kart çıkartma parçası geliyor. Kutu bu kadar. Bir şey yok. Yani kutuyu tekrar eski tip iPhone kutularıyla karşılaştıralım. Epey büyüklük farkı var gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gelelim telefona. iPhone on iki mini boyut olarak iPhone X S ile karşılaştırırsak yaklaşık böyle bir fark görüyoruz. Bu da epey büyük bir fark aslında. Yani boyut olarak, aynı zamanda dizayn olarak gördüğünüz gibi bunda kavisli bir yapı var. iPhone on ikilerle birlikte iPhone on iki mini, iPhone on iki, on iki Pro ve Pro Max'ta eskiden dört ile birlikte gelen düz tasarıma geri dönülmüş aslında, özetle onu söyleyebiliriz. Bu tasarım açıkçası ben kişisel olarak iPhone beş, beş S tasarımlarını çok beğenmiştim zamanında. Ve bu o tasarıma aslında bir geri dönüş gibi düşünebiliriz. Boyut olarak da ona yaklaşmış. Tabii ki bu kasa aslında yaklaşık olarak iPhone altı ile birlikte gelen altı, altı S, yedi ve sekizde gelen kasa yapısına, yani büyüklük olarak ona benziyor. Ama onunla ilgili de ayrıca bir e, karşılaştırma yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi iPhone on iki mini, iPhone X S, on aynı kasaya sahipler. iPhone altı S. Boyut olarak altı S'den daha küçük olmasına rağmen beş nokta dört inç ekrana sahip iPhone on iki mini. iPhone altı S ise dört nokta yedi inç ekrana sahip. Zaten Touch I D var mevcut olarak gördüğünüz gibi. iPhone on iki mini ise full ekran. Ee, yine buradaki notch ile birlikte, e, benzer bir iPhone on ile başlayan ön yüz tasarımına sahip. Açıkçası neden uzun zamandır, e, böyle bir video yapma ihtiyacı duymadım? Çünkü şu ana kadar gerçekten hani farklı olabilecek, en azından iPhone on iki mini ile birlikte farklı olabilecek bir ürünün geldiğini düşünüyorum. Ben senelerdir telefonların büyümesini çok, e, açıkçası seven biri değilim. Çünkü her ne kadar elim, e, büyük telefonları da tutabilecek kadar yeterli boyutta olsa da bazı insanların daha küçük elleri vardır. Ama yine de ben tercih olarak daha konforlu, daha kullanışlı böyle bir telefonu tercih ettiğimi düşünüyordum. iPhone on iki mini de özellikle bu yapıda bir telefon ve çok fazla diğer iPhone on iki, on iki Pro, on iki Pro Max gibi şeylerden çok fazla böyle bir ödün vermiş bir telefon değil. Tavsiye edilebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki ekran, özellikle çok oyun oynuyorsanız, aynı zamanda çok video seyrediyorsanız bu ekran size küçük gelebilir. Ama, e, şunu belirtmek lazım. beş nokta dört inç idi. Dolayısıyla aralarında aslında çok da büyük bir ekran farkı bulunmuyor. Ama boyut olarak epey bir fark bulunuyor gördüğünüz gibi. Şimdilik bu kadar. Tahmin ediyorum bu bir fikir verecektir. Bu arada en ucuz iPhone on iki serisi telefonu olmuş oluyor bu iPhone on iki mini aynı zamanda. Yani çok kişinin tercih edebileceğini düşünüyorum. Boyut olarak özellikle iPhone altı S'ten bile küçük ama ekran olarak daha büyük olması gerçekten tercih edilebilir gibi görünüyor. iPhone altı, altı S, yedi, sekiz bunların hepsi bu kasa yapısına benziyor. Dolayısıyla iPhone on iki mini daha büyük ekranla daha küçük bir kasaya sığdırılmış. İşte tercih edilebilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Tabii ki pil ömrünü düşünmek lazım. Yeni telefon alıyorsanız bu pil ömrü yaklaşık, e, kesinlikle bu serilerden daha iyi. altı yedi serilerinden daha iyi. Ama on ile veya X S gibi cihazlarla yaklaşık bir sonuç veriyor. Yapılan incelemeler üzerine, e, söylüyorum bunları. Tabii ki kendim test etmedim. Ancak, e, yine de bu pil ömrü şu an herkesin batarya bank taşıdığını düşünürsek zaten bir günün üzerine gitmeyen telefonlar için çoğu telefonda öyle bir durumda maalesef. Çok da büyük bir şey değil kendi kişisel tercihim olarak. Umarım faydalı olmuştur, bir fikir vermiştir. Yorumlarınız varsa yorumlar bölümüne yazın. Orada ben gerekli sorularınıza, e, cevap vermeye çalışırım. Yani burada tamamını karşılamamış olabiliriz. Kullanımdan sonra da daha fazla fikir sahibi olacağım kişisel olarak. Yani pil ömrüdür, ekranın kalitesidir. Sonuçta ekran kalitesi olarak sonuçta on ve X S'ten daha iyi. Ama on biriniz varsa buna geçer misiniz? Sadece boyut için geçersiniz diye düşünüyorum. Yine de bir incelemekte fayda var. E, yorumlarınızı yorum bölümünden iletebilirsiniz. Ben orada gerekli sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.